Merhabalar, ben Dr. Sevgi Ekiyor. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Son zamanlarda biliyorsunuz koronavirüsü ve bağışıklık sistemi konuşup duruyoruz ve şu anda da çok kıymetli bir arkadaşım yanımda. Akasya'cığım hoş geldin.
Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. <laughs> Paralelde benim kanalımda çekiyoruz herhalde. Hoş bulduk.
<laughs> Evet, double izleyebileceksiniz bizi hem Akasya'nın kanalında hem benim kanalımda hem sosyal medyamızda. Biz bugün ne yapacağız? Akasya ilk önce bana biraz kendi sıkıntılarından bahsetsin istiyorum ve sonrasında ona ne uygulayacağımızdan bahsetmek istiyorum ben.
Benim mevsim dönümlerinde alerjilerim pik yapar, yani artışa geçer. O dönemlerde mutlaka 10 seans ozon terapiye gitmeye çalışırım ve düzenli olarak bunu her sene tekrarlarım. Bu böylece alerjilerimi baskılıyor.
Hı hı.
Doğru mu söylüyorum hocam?
Akasya'nın dediği alerji şu şekilde aslında vücudunda ürtiker alerji dediğimiz nokta nokta kabarıklıklar, kızarıklıklar olan bazen dudağın gözünde şişmesine neden olabilecek bir ataktan bahsediyor. Bunun birçok sebebi olabilir. İşte tozdur, çimendir, fıstıktır, mevsim alerjisidir, kokudur, topraktır. Birçok sebebi olabilir. Bunları da başka testlerle araştırmamız gerekebiliyor. Ya da hastalarımızın bu alerjiye sonradan özellikle yakalanmalarında hangi bağışıklık sistemlerinin bozulduğunu anlamamız gerekebiliyor.
Aynı zamanda bağışıklık sistemimin de biraz güçlenmesini, bağışıklığımın yükselmesini de istiyorum yine bu mevsim geçişlerinde. Bir de özellikle şu anda virüslerin çok aktif olduğu bu dönemde sadece çok bahsi geçen korona değil, domuz gribi vesaire türevi, evet, influenzaların aktif olduğu dönemde bağışıklığımı güçlendirmek istediğim için ozon terapi tercih ediyorum.
Evet. İnfluenza. Evet. Çünkü Akasya aynı zamanda bir anne, küçük bir kızı var, evde birlikte yaşıyorlar. Dolayısıyla onun hani yine okul hayatı, kendisinin yine hani sosyal iş hayatı çok fazla çevreyle de muhatap olmasına neden oluyor.
Evet.
Dolayısıyla bu dönemde yayılan, evet, korona başlığı üzerinden ilerliyoruz ama aslında bütün viral ve bakteriyel enfeksiyonların da daha iyi korunabilmesi için sizler de duydunuz artık bunu. Hani 40 yaş üstünde özellikle hastalıklı insanları bu tarz şeyler daha fazla etkiliyor. Biz de tedbir olarak aynı şekilde ozon tedavisini yapmamız gerektiğini öneriyoruz. Biz şimdi Akasya'ya ozon tedavisini sizlerle birlikte başlatırken ben ozonu da geniş çaplı size anlatmaya devam edeceğim. Bu konuda bana hemşirem, asistanım yardımcı olacak. Ozon tedavisini ben ve zaman zaman da hemşirem hastalarımıza takacak şekilde organize ediyoruz. Gördüğünüz gibi bir turnike taktık. Şimdi bir damar yolu açacağız. O damar yolundan ozonun kendi özel tüpüne 100 ya da 150 cc hangi doz miktarı ayarladıysak hastamızın var olan rahatsızlıklarına ya da yapmamız gereken tedaviye yönelik O kadar miktarda kanını alıp ona uygun dozda ozonlayıp geri göndereceğiz. Yani hayatınızda serum mutlaka taktırmışsınızdır. Aynı size damar yolu açıp serum takar gibi bir uygulama yapacağız. Şu anda gördüğünüz gibi 100 cc'ye yaklaşırken hastamızın kanı ona planladığım dozda hemşirem yine 50 cc'lik ozon gazından çekip oraya enjekte etti. Burada genel algoritma genelde şöyle kuruluyor. Mesela 100 ml kan alıyorsak eğer genelde 100 cc gaz veriyoruz ve belli bir dozda onun toplam ne kadar doza denk geldiğini hesaplayacak şekilde. Tekrar şimdi verecek ikinci partisini, geri kalan ikinci 50 cc'sini ve sonra tamamlayıp Akasya'ya kendi kanını ozonlu bir şekilde ve Almanların da söylediği kan temizliği yapacak şekilde geri göndereceğiz.
Şimdi 50 cc.
Akasya da aslında daha önceden beri ozon tedavisi yaptığı için bu konuda biraz bilgili. Ben ona bir tane soru sormak istiyorum. Seni en çok ozon tedavisine iten etken, olay, durum, bildirimi ne oldu mesela? Ozonun tarihçesi mi oldu? Gördüğün bir başka insanın sonuç alması mı oldu?
Evet, ben ozon terapiyle yaklaşık 10-12 sene önce sanıyorum, tam hesaplayamadım ama tanıştım. 10 seans ozon tedavisi gördükten sonra gerçekten ürtikerlerim yok denecek kadar azaldı. Ve bunun antihistaminiklerle bile aslında var olamayan rahatlığa kavuştum. Yani yakalayamadığım rahatlığa kavuştum. O yüzden hayatımın belli dönemlerinde ozon almayı bir alışkanlık haline getirdim.
Evet, şimdi bu bilinçli hastamız. Biz de sizi işte bilinçlendirmek istiyoruz aynı Akasya gibi. Ben de aynı şekilde çocukluğumdan gelen alerji ataklarım yüzünden ve yetişkinlikle birlikte bu alerji ataklarımın sürekli değişip artması sebebiyle ozonla tanıştım. Ta tıp fakültesindeyken ozonla tanıştım ve hayatımda estetik yaparken kişilerin daha sağlıklı olması gerektiğini, daha güzel görünebilmek için döküntülerinden kurtulması gerektiğine inandığım için ya da hastaların hormonal değerlerinin daha iyi olması gerektiğine inandığım için dolayısıyla hastalarımla genelde kombin işlemler yapmaya başladım. Birçok hastam şaşırır. Egzama ile gelir, roze ile gelir, akne ile gelir ama ben derim ki ona önce bir ozon tedavisi ve detoks yapalım. Birlikte paralelinde sana mezoterapi ve cilt bakımları yaparım derim ve hastaları bu şekilde hem içten temizleyerek hem ciltsel problemlerini ikisini birlikte mention edip temizliyorum.
Ozon tedavisi gördüğünüz sürede şunu fark ediyorsunuz. Bu görsel bir şey gerçekten de. Kanınız resmen böyle tatlı bir kırmızıdan pembeye doğru gidiyor ve o canlılığı siz zaten hayat kalitenizde de hissediyorsunuz.
Canlı bir kırmızı. Hı.
Benim temel ihtiyacım alerjiydi ama bağışıklık sisteminiz daha iyi oluyor.
Evet, sen çalkala, geri göndermeye başlayalım.
Evet. Ondan sonra sistem, bir de bu arada göründüğü gibi değil, gerçekten çok rahat bir işlem. Hem bağışıklık sisteminiz daha güçleniyor, cilt kaliteniz daha iyi bir hal alıyor.
Hayat kalitenizi yükselten bir şey gerçekten. Bunu gerçekten gözlemlemeseydim.
Enerjin yükseliyor, uykun daha çok düzene giriyor.
Evet, daha zor yoruluyorsunuz. Ve kanınızın renginin açılması gerçekten inanılmaz. Hem his olarak çok iyi hem zaten vücudunuzu dolaşırken hayat kalitenizin arttığını fark ettiğinizden kolay kolay vazgeçemiyorsunuz. Hayatınızda mutlaka senede bir ozon kürünü ya da iki, durumunuza göre tabii bunu Sayın Sevgi Ekiyor doktorumuz size çok daha net anlatır ama hayatınıza sokmanızı ben bunu alan biri olarak şiddetle tavsiye ederim.
O durumu şöyle özetleyeyim ben size. Kanınızın renginin değişmesinin en önemli sebebi kanınızdaki oksijenizasyon miktarının değişmesi. Yani ozon gazı aslında O2'nin bir tane daha O gazına bağlanmasıyla oluşan bir gazdır. Ve vücudunuzdaki pH değerinin yani asidikten daha normal nötr değerlere dönüşmesini ve yine kanınızın oksijenizasyonunun artmasını sağlayarak dolayısıyla kan renginiz ne kadar karbon monoksit, karbondioksit gibi gazlardan azalırsa ve oksijeniniz o kadar yükselirse kan renginiz açılıyor. Aslında Akasya'nın gözlemlediği ve takip ettiği şey bu oluyor. Diğer bir nokta, evet, ozon tedavisini endikasyon dediğimiz, yani kişinin endikasyonu şu anlama geliyor. Var olan anemnezini aldığımızda, geçmiş hikayesini, öyküsünü aldığımızda, şu andaki muayenesine baktığımızda kişinin hangi rahatsızlıklardan ve hangi sebeplerden ozon yaptırdığına dair bir doz aralığı ve seans sayısı belirliyoruz ve seans sıklığı belirliyoruz. Bir kanser geçirmiş bir vaka, tiroid hastası bir vaka, insülin problemi olan bir vakada 12 seans uygulayıp bu seansları haftada 3, 3, 3, 3 hızlıca tamamlıyoruz. Ama bir alerji atağında mesela normal sağlıklı bir birey ise sadece bir alerji atağı varsa kişinin ilk 3 hafta boyunca 2 ya da 3 seansını yapıyoruz üst üste. Yani 2 kez geliyorsa 3 hafta, 3 kez geliyorsa 2 haftada 6 seansını tamamlıyoruz. Sonra haftada bir, haftada bir, haftada bir 10 seansını tamamlamamız yeterli oluyor. Peki devamını nasıl getiriyoruz diye soracak olursanız, nasıl bir meslek grubunda olduğu, nasıl bir yaşam standardı olduğu çok önemli. Mesela pilot gibi sürekli uçan, çok insanla temas eden, benim gibi doktor ya da hastane çalışanıysa, hani çok fazla toplumsal enfeksiyonla mücadele eden birileri ise onlara mutlaka ayda bir, ayda bir devam ettirin diyoruz hani. Ama daha sağlıklı bir birey ise kişinin dediğim gibi çalıştığımız konusuna bakacak olursak 2 ayda bir olabilir bu, 3 ayda bir olabilir. Ama genelde araları artık çok uzun açmıyoruz ki depo ettiğimiz bu etki ve kanımızda biriken oksijenizasyon etkisi uzun soluklu devam etsin diye. Biz şimdi Akasya'ya gördüğünüz gibi aldığımız kanı ozonladık. Hatta ozonlandığı zaman aslında kan rengi bir tık açıldı. Hani ozon gazından ötürü.
Şimdi geri gönderiyoruz. Planladığımız bu dönemde en son seansı 6 aydan fazla geçtiği için Akasya'nın haftada 2 ya da haftada 3 bana 2 hafta kadar gelecek. Sonrasında haftada 1 arayı açmaya başlayıp bir 10 kürünü bu sefer tekrar alacak. Sonrasında işte hiç ara vermeden Akasya'ya planladım 2 ayda bir bir seans bir seans devam etmesi. Ama seyahat eder. Ama kızı çok rahatsızlanır. Ama işte oyununda vesairede hani bir problem olur, yorgunluğu artar vesaire. O zaman gerekirse ayda bire, gerekirse akut dönemlerde üst üste yine haftalık 2 ya da 3 seans yapmayı ek doz olarak ekleyebiliyoruz. Bu tamamıyla kişiye özel bir yönetim formatı olması gerekiyor yani.
Ama ben 2 gün sonra buradayım. Evet.
<laughs>
Evet, ben mesela 2 gün sonra, 3 gün sonra yine buradayım, askerim. Çünkü kanımın rengi beni oldukça <laughs> endişelenmedi ama değişir ama gerçekten bordo.
Mutsuz etti. Bu da bir gösterge oluyor en azından hastalarımızı ikna etmek için. <laughs>
Evet, şu an ikna oldum. Ne olduğunca kanın rengi koyuluyor. Koyulan.
İşte karbon monoksit, karbondioksit miktarı artar, pH dengesi iyice asitikleşir vesaire.
Evet, evet.
O zaman kanınızın rengi koyulaşabilir. Siz de bu ipucuyu yakaladığınızda aslında ozon tedavisine ihtiyacınızı tekrar anlayabilirsiniz.
Yani kış mevsimi geçişi zaten işte yediklerimiz biraz daha artık biliyorsunuz depolanan gıdalar yiyoruz. Çok karbonhidrat tüketiyoruz, kahve tüketiyoruz. Bunların hepsinin aslında kan renginde, kanın kalitesinde oldukça ciddi etkileri var.
Evet.
Yani şöyle bir güzel bir dağ tatili yapsanız, oksijen alsanız ya da güneşli bir yere gitseniz belki her şey değişecek ama kıştan çıkmak her zaman bünye için zor.
Gidip gelmek değil de kalıcı yaşam stili yapmak maalesef değiştiriyor. Hani bazen hastalar takviye kullanırken, bu tarz tedaviler yaparken bana en çok sorulan sorular arasındadır. Yani ben zaten şu kadar portakal yiyorum. Ben zaten yılda 3 kez atıyorum Kaz Dağları'na gidiyorum. Ama maalesef arkadaşlar 3 günlük bir hava almanız size enerji açısından iyi geliyordur, biraz tazeliyordur ama hücresel düzeyde yenilenme 3 aylık bir şeydir. Yani sizin dolayısıyla böyle bir yerde eğer ki kronik bir akciğer rahatsızlığınız varsa zaten, nefes probleminiz varsa zaten, işte yeni kronikleşen buradaki yani kalabalık şehir hayatına uygun olmayacak durumlarınız varsa siz zaten evet daha iyi survive edebilmek için hani oksijen miktarı daha iyi olacak, işte egzoz değerleri daha düşük olacak, daha temiz hava şartlarına sahip olacak yerlerde yaşamanız gerekir. Hani sadece ozon tedavisi almış olmanız hani %100 yeterli demem öyle bir hasta için hani. Lakin ozon tedavisini aslında evet İstanbul'da yaşıyorsanız, yani büyük şehirlerde yaşıyorsanız, stresli bir hayatınız, yoğun iş hayatınız varsa, gördüğünüz gibi şu anda toprak aynı toprak değil, hava aynı hava değil. Dolayısıyla ozon tedavisi artık hani 7'den 70'ini sağlıklı sağlıksız herkesin alması gereken bir tedavi.
Evet.
Gelin size bir özet de çıkarayım aynı zamanda. Biz ozonu nelerde en çok kullanıyoruz?
Yine söylediğim gibi hani bir, vücuttaki oksijenizasyonu düzenlemek, bağışıklığı arttırmak, alerji, döküntü, bunlara başlıklarını açalım. Egzemalar, liken planuslar, işte dermatitler, ürtiker alerjiler, hani bazı işte rozeler, bazı cilt rahatsızlıklarının temelinde de yine vücuttaki oksijenizasyonun bozulması etkili, bağışıklığın değişmesi etkili. Dolayısıyla onlarda da mutlaka ozon tedavisine başvuruyoruz. Yine söylüyorum, tiroidiniz, guatrınız varsa, insülin direnci ya da insülin şeker probleminiz varsa, işte kanser geçirmişseniz ya da kansere yatkınlığınız varsa, yine işte kondisyon yetersizliğini hissediyorsanız, zayıflama ihtiyacınız varsa, çünkü ozon çok ciddi yağ yakımı yapar, aynı zamanda vücutta ATP dediğimiz hücresel mitokondriyal enerjiyi salgılattırır bize. Dolayısıyla depresyonunuz varsa, yani halsizlik bulgularının sebebiniz ne olursa olsun, yine ozondan aynı şekilde hani bu psikolojik kaynaklı bile olsa faydalanabiliyoruz. Gördüğünüz gibi
Herpesler, virüsler ve vesaire.
bütün virüslerde, bakterilerde işte bağışıklığı korumak için faydalanabiliyoruz. Dolayısıyla ozonun bir de yapılma şekillerinde farklılıklar var. Bizim şu anda en sık tercih ettiğimiz damar yolundan majör teknik dediğimiz ozon uygulaması. Çünkü damar yolundan verilen bir sistem saçınızdan tırnağına, o karaciğerinizden işte akciğerinize, her yerinize damar yoluyla yayılır, eklemlerinize vesaire. Bir de hastalarımızın lokal problemleri vardır. Mesela işte yaşlısınız, diz ağrılarınız var, eklemlerinizde sıvılarınız azalmış, sürtünmelerde fazlalık var. İşte biz o bölgeyi hem kendi kanınızdan PRP, GRP ayrıştırarak yapıyoruz, hem de aynı zamanda ozon enjekte ediyoruz. İşte menisküsünüz var, boyun bel fıtığınız var, sırt ağrılarınız var gene. Oradaki ağrılarınızın geçmesi ve dokuların rahatlaması için yine o bölgelere lokal ozon tedavisi yapıyoruz. Dolayısıyla ağrıda da ozon morfin kadar etkili olup ve o bölgenin rejenerasyonunu, dolaşımını iyileştireceği için aynı zamanda çok sık başvurduğumuz yöntemler arasında. Bunun için ne yapmanız gerekiyor? Ozon tedavisi tıp fakültesinden sonra hekimlerin bakanlığa başvurarak sertifika sahibi olduktan sonra yapabildiği bir tedavi olup sertifikalı hekimlerden görüş alıp tedavilerinize yine hekiminize danışarak başlamanız gerekiyor. Sağlıklı günler diliyorum. Bu arada Doktor Sevgi Ekiyor kanalıma abone olmayı unutmayın. Bildirimlerinizi lütfen açın. Like da bırakmayı ve yorum yapmayı da eksik etmeyin.
Akasya'yı kıskandım. Ben de biliyorsunuz ki kronik bazı rahatsızlıklar olan, daha doğrusu alerjileri olan bir tipim. Ve o sebeple zaten ta tıp fakültesi yıllarımda ozonla tanışmıştım. Ve kendimi de çok düzenli bir şekilde yapıyorum. Şu anda biliyorsunuz ki bağışıklığımız kuvvetli olması lazım. Çalışmaya da devam ediyorum. O sebeple kendime de yine bir 3 doz ozon yapmayı planladım. Asistanım şimdi bana da ozon yapılırken size bu durumu anlatmaya devam edeceğim. Ozonun özellikle yapılma şekillerinde bazı farklılıklar vardır. Bir majör ozon tedavisi dediğimiz damar yolu açacak şekilde kanınızı alarak ozonlayıp geri gönderme yöntemi vardır. Bir minör ozon tedavisi dediğimiz damarınızdan işte bir 3 cc, 5 cc, belki de 10 cc kadar kanınızı çekip deltoid ya da gluteal kasınıza ozonlayıp bir depo etkisi yaratması açısından enjeksiyon modeli vardır. 3. Lokal ozon tedavisi dediğimiz ozonun enjektörle çekilip o bölgedeki bir yaraya ya da o bölgedeki bir akneye, o bölgedeki hani bir mesela sırt kaslarına vesaire ya da eklem içi enjeksiyonları da lokal ozon tedavisi olarak anılır. Bir de başka vakalarda kullanılan torbalama yöntemi ve rektal ozon gibi ozon uygulaması vardır. Hani özellikle bağırsak tedavilerinde, bağırsak işte kanseridir, işte disbiyozistir, işte bağırsakta mantar vesaire istenmeyen bakterilerin üremesidir gibi vakalarda da yine sistemik de etkisi yüksek olacak şekilde rektal ozon uygulaması verilir. Torbalama yöntemi de en çok diyabetik ayakta uygulanır. Hastanın daha önceden belki bir şeker hastasında görmüşsünüzdür, kötü bir yarası olur, hani kokan bir yarası olur, hani ayaklarında ya da bası yerlerinde, mesela yatalak hastaysa bası yerlerinde yine hani o bölgeye de aynı şekilde ozonun işte bir torba içerisinde hani infüzyon yapabilmesi, yani cildin içerisinden ve yaranın içerisinde emilebilmesi için torbalama şeklinde verilmesi vardır. Gördüğünüz gibi benim de kanım birazcık koyulaşmış durumda. Daha iyi günleri vardı ama şu gene de fena değil. Şimdi kendimden de yaklaşık 100 cc kadar gayet sağlıklı bir şekilde iyi bir kan basıncına sahibim. Gördüğünüz gibi kanım dolmak üzere. İstediğim dozda asistanım ozonu enjekte ediyor. Bakın ozon enjekte edilirken zaten kan köpürüyordu gördüğünüz gibi. Daha da fazla köpürmeye başlayacak. Evet, gördünüz şu anda. Bir anda ozon gazı aslında kanın içerisine nüfuz etmiş oluyor. Doz ayarında şimdi ikinci 50 cc dozum çekilecek. Çünkü ben de kendimi 100 cc kana karşılık 100 cc ozon 5 mikrogram mililitreden hesaplayacak şekilde ayarladım. Gördüğünüz gibi ikinci kez tekrar ozon gazı enjekte ediliyor. Evet.
Sonra bunun tam karışması için biraz şişeyi çalkalamaya başlıyoruz. Bakın kanın rengi hemen açıklaşmaya başladı gördüğünüz gibi. Çünkü ne yapmış oldu ozon gazı? İçerisindeki karbon monoksit, karbondioksit miktarını düşürmüş, pH dengesini dengelemiş oldu. Ve kanın rengi oksijenizasyon açısından açıklaşmış oldu. Ve hiç gördüğünüz gibi sistemi bozmuyoruz. Aynı şekilde takıp geri gönderiyoruz. Hazır ozonun devam ederken bir hatırlatma yapmak istiyorum. Ozon tedavisinin yapılamadığı tabii ki hastalar var. Bu hastalar içerisinde özellikle kanama, pıhtılaşma problemi olan hastalarımızı ozon tedavisine kabul etmiyoruz. Düzenli diyalize giden hastalarımızı ozon tedavisine kabul etmiyoruz. Akut kanser, immünsüpresif tedavi gören, radyoterapi, kemoterapi gören hastalarımızı yine keza ozon tedavisine kabul etmiyoruz. Bunlar da diğer detayları.